Eğitim öğretim yılı başlamadan önce hedefimiz Türkiye'deki tüm illeri dolaşıp eğitim öğretim ihtiyaçlarını yerinde tespit etmek. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına minimum sorunla en hazırlıklı bir biçimde girebilmek. Bu kapsamda da bakanlıktaki bütün birim amiri arkadaşlarımızla Türkiye genelinde illeri dolaşmak gayesindeyiz. Bu sürece deprem bölgesindeki illerimizle başladık. Deprem bölgesindeki illerde hepsini ziyaret ettik. Hepsinde eğitim öğretim ihtiyaçlarını tespit ettik. on bir Eylül tarihi itibariyle öncelikle bu on bir ilde eğitim öğretim döneminin sorunsuz bir şekilde başlayabilmesi için alınması gereken tedbirleri aldık. İnşallah orada sorun yaşamadan eğitim öğretim sürecini başlatmış olacağız. Ekiplerimiz orada çalışmaya devam ediyorlar. Her il için Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda bir koordinasyon ofisi oluşturduk. Arkadaşlarımız sürekli özellikle bu on bir ille koordineli bir biçimde valilerimizle, belediye başkanlarımızla koordineli bir biçimde çalışıyorlar. Biz de onun dışında Türkiye'deki diğer illeri de dolaşmaya başladık. Rize benim için özel, benim memleketim sayılır. Bütün çocukluğum, gençliğim, eğitim öğretim hayatımın özellikle ilkokul, ortaokul ve lise kısmı burada geçti. Burayla duygusal bağlarım çok yoğun. Müsteşar olarak göreve başlarken de ilk ziyaret ettiğim il Rize'ydi. Bakan olunca da deprem bölgesi dışında ilk ziyaret ettiğimiz illerden bir tanesi burası oldu. Burada çok sevindirici bir şekilde gördük ki eğitim öğretime hazırlık açısından Rize'de herhangi bir sıkıntı yok. Öğretmen norm ihtiyaçlarımız yüzde yüze yakın tamam. Derslik sayısı itibariyle ihtiyaç olan bazı sıkışmış yerleşim yerleri var. Oralarda da gerekli tedbirleri alarak eğitim öğretim ortamlarının optimum bir biçimde hizmet verebileceği en rasyonel çözümleri üretmeye çalışıyoruz. Bu süreçte de bize başta Rize Valiliğimiz, belediyemiz ve milletvekillerimiz olmak üzere bize yoğun bir destek var. Kendilerine bu vesileyle bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Eğitim öğretim Toplumun bütün kesimleriyle ortak, beraber hareket edildiği zaman sorunların çözüleceği bir sektör. Biz Merkez İdarenin Taşra Teşkilatı, yerel yönetimler, siyasetçiler, veliler, aileler, özel okullar, özel kurumlar hep birlikte eğitim öğretim sürecini beraber çözelim istiyoruz. Bugün de hem siyasetle hem valiliğimizde, belediyemizde bu anlamda gerekli görüşmeleri yaptık. Öğleden sonra öğretmen arkadaşlarımızdan, tatilde olmayıp burada olan arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde bir değerlendirme toplantısı yaptık. Sağlıklı bir şekilde süreci başlatacağız. İnşallah yeni eğitim öğretim yılı Rize'de ve tüm Türkiye'de sorunsuz bir şekilde başlar ve hayal ettiğimiz, idealize ettiğimiz bir eğitim öğretim sürecinin kurumsallaşması için en sağlıklı adımları atmış oluruz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.